Depremin üzerinden 6 ay geçti ancak deprem illerinde Adıyaman'da, Malatya'da, Maraş'ta, Hatay'da ve diğer illerde sorunlar olduğu gibi devam ediyor. Adıyaman'da çok sayıda bina yıkıldı ve yaklaşık 63.626 bağımsız bölüm bu depremde yıkıldı ve tamamen kullanılamaz hale geldi. Değerli basın mensupları, depremin ilk saatlerinden bu yana en önemli sorun, barınma sorunu devam ediyor. Maalesef bütün çabalara rağmen, gayretlere rağmen, iktidar yetkilileri tarafından verilen sözlere rağmen barınma sorunu henüz çözülmüş değil. Seçim bölgem olan Adıyaman'da şu an yazın sıcağında bölgede 40 dereceyi aşan sıcaklarda 5000'den fazla insan hala çadırlarda yaşıyor. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar bu yazın sıcağında hala çadırlarda yaşıyor. Deprem sırasında çok dondurucu soğuk vardı. Bugün de yakıcı sıcaklar var. Vatandaşlar kışın soğukta kaldılar. Bugün de sıcakta pişiyorlar adeta. Hükümet aradan uzun süre geçmiş olmasına rağmen bugüne kadar bu barınma sorununu çözemedi. Şu an barınma sorunu konusunda da özellikle konteyner kentler konusunda devlet kurumları arasında ciddi bir koordinasyon eksikliği var, iletişim sorunu da var. Aradan 6 ay geçmiş olmasına rağmen kurumların eşgüdümünde sorun olduğunu görmekteyiz. Örneğin bundan birkaç hafta önce Cumhurbaşkanı Yardımcısı Adıyaman'da yaklaşık 20 binden fazla konteyner kurulduğunu açıklamıştı. Dün adeta hükümetin yayın organı olan TRT Haber bir haberinde Adıyaman'da kurulan konteyner sayısını 16.194 olarak açıkladı. Dolayısıyla vatandaşın da kafası karışıyor, bizim de kafamız karışıyor. Öyle anlaşılıyor ki hükümetin de yetkililerin de kafası karışık.
Adıyaman'da ciddi anlamda konteyner ihtiyacı var. Bu rakamlardan hangisini doğru kabul edersek edelim, şu bir gerçeklik, şu an çadırda yaşayan insanlar olduğuna göre konteyner ihtiyacı devam ediyor. Buradan Cumhurbaşkanlığı AFAD'a açıkça çağrı yapıyoruz. Adıyaman'daki konteyner ihtiyacını acilen karşılayın. İnsanların dayanacak gücü kalmadı. İnsanlar artık gerçekten çocuklarıyla, aileleriyle birlikte hayata tutunacak güçlerini yitirdiler. Konteynerlere ilişkin özellikle hem kent merkezlerinde, ilçe merkezlerinde hem de kırsal alanda ciddi sorunlar var. Konteynerların bir kısmı da teslim edilmiş olduğu halde içinde hiçbir şey yok. Düşünebiliyor musunuz? Boş konteyneri köylüye teslim ediyorsunuz ve al barınma sorununu gider diyorsunuz. Zaten vatandaş bütün eşyasını, her şeyini enkazın altında bırakmış, kendi canını zor kurtarmış. Bir taraftan da konteyner verdik diye, barınma sorununu çözdük diye açıklamalar yapıyor iktidar tarafından. Kırsalda verilen konteynerlerin büyük bir kısmı boş, içi boş ve içinde ranzası, yatağı, yaşam malzemeleri yok. Dolayısıyla bu şekilde sorun çözülmüş olmuyor. Acilen konteyner talepleri karşılanmalı, içindeki yaşam malzemeleriyle birlikte vatandaşa teslim edilmelidir. Aksi takdirde önümüzdeki süreçte özellikle kışın başlamasıyla birlikte sorunlar daha da derinleşecektir.